Hepinize merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Arkadaşlar yanımda Ceyhun var. Ceyhun hoş geldin. Arkadaşlar artık Ceyhun'un da bir kanalı var. Kanalı zaten vardı da ama işlemiyordu. Kanalı var artık 15 abone ama sizin sayenizde güzel abonelere hak edebilir, öyle mi? Şimdi Ceyhun bizi eritecek bir yerlere. Bakalım nerelere eritecek. Nereye eritecekmiş. Neymiş onun adı? Okuyamıyorum. Neyse. İşte böyle. Böyle daha daha güzel bir videolar gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani artık abone olun ya. Burada bir sürü şey yapıyoruz ya. Videolar çekiyoruz. Ha bir de söyleyeyim, bu bizim dördüncü girişimiz. 2 vs 4. 2 vs 4 girdik arkadaşlar. Götümüzü yiyecek mi bakalım. Önceki şeyde 2 vs 4'te 2 vs 4'te dördüncü mü ne olduydu? Ha. Bayıttın mı? Ha gördüm. Hoppa. Oh be QBZ severim. Ananız. Nerede nerede? Ben de aldım. Ben de vurdum birkaç tane ama. Olsun. Öldürdük. O önemli arkadaşlar. Adamı direkt öldüreceğiz. Yoksa hiçbir şey yapamayız. Acil bana 556 lazım. Teşekkürler. Aslında kanka ben Kar 98'i gördüm. Bir anda sapıttım. Ne?
I got supplies.
<laughs> Arkadaşlar vallahi bugün ballıyız. Ama bakalım sonda ballı olacağız mı? Aa bizim araba o.
Marked a location.
<laughs> Arkadaşlar bunda bizim az önce bir anımız oldu. <laughs> La bu gitmiyor, bırak boş ver şunu.
Arkadaşlar girdik alana. Ceyhun'un sesi gitti galiba. Ceyhun'un sesi gitti. Anlamadım tam olarak ama. Aldı arkadaş. Kanka burada adam var. Ben gördüm.
Nerede?
Hayır, tam nerede olduğunu bilmiyorum da ama buraya girdiğini gördüm.
Ne tarafa doğru girdiydin?
Böyle. Aynı bizim gibi girdiler.
O zaman Allah belanı yandık. Gel şu eve sığınalım. En azından en yakın bu.
İyi tamam. Abi. Telefon yanıyor. Şu an telefonu zor tutuyorum.
Bu oyun iyi ya. İyi geçti bu oyun.
Yani ben leşim yok.
Değil mi? Kaç leşi var?
Arkadaşlar sıfır. Leşim yok. Hadi ya, hadi beyler. Hadi gençler gelin karşımıza. Arabayla gezelim mi?
O daha tehlikeli olur. Arabayı falan patlatırlar, yanarız o.
Ya bir şey olmaz, aksiyon yaşayalım. Vallahi hiç kilim yok.
Var mı araba?
Var.
Oğlum bak o araba çok dengesiz, haberin olsun. Patlatırlar. Havaya uçarız ikimiz.
Öncekinden daha dengeli Ceyhun'un. Doğru değil mi?
Yani.
Adam bu yok. Motoru adam.
Şu evlerin arasından geç. Yok yok. Motorda ölür. Muhtemelen adam var bu evlerde. Yok lan.
Ya ben de adam çıksın diye yapıyorum. Şey drop almışlardır da.
Al işte.
Ana!
Oo, Groza var.
Al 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 al.
Alacağım. Alacağım sen Groza.
Yok yok, ben M416. Kanka pusu yapmış olabilirler mi?
Şu yapsalar şu ana kadar ölmüştük büyük ihtimal. Sen alana geçme, alan daralacak.
Tam da önümüze attı. Çok güzel. Oo, adam var lan orada.
Hani lan?
Oğlum adam vardı burada. Ben Allah belanı versin, ben adam zannettim. Vallahi var ya, beynim şu an bildi.
Gel al bunu.
Bu ne?
Bundan MK var.
MK14 Kar 98'den iyi mi?
Yani iyi değil de. Ya iyi gibi bir şey. Aynı gibi bir şey.
Ya da ben karımı devam edeceğim ya. Ben karımı seviyorum.
Ben de o zaman MK'yı alacağım.
Arkadaşlar karımı seviyorum derken yanlış anlamayın. Sonra diyorlar abi senin karın mı var?
Geldim. Of kaç kaç kaç.
Çok güzel.
Bir dakika. Gel gel gel. Çok iyi kaçtım be. Umut in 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 Umut in. Cana bak lan.
Tam neredeydi onlar, ben göremedim.
Abicim insan şuradalardı ama en son.
Tamam gördüm.
İki hit vurdum ona. Aa bayıl ne?
Bayılmışlar kanka.
Kanka yukarı tepeye çıkmamız lazım. Tepede de adamlar var. Gel. Gel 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 gel.
Bence çok çok iyi hamle yaptık.
Gel. Çıkamıyoruz lan buradan. Heh.
Ben çıktım.
Gel.
Burada var mı adam? Aha aşağıda adam.
Nerede?
Şurada. Vuramadım. Anam adam adam.
Anne.
Arkanda arkanda. Of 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 of. Arkada, arkaladılar arkaladılar.
Ana satayım. Olsun, yine dördüncü olduk ya arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Arkalanmasaydık keşke, iyi olurdu.
Neyse arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.